Bugün e, kupa kasacağız ama yeni hesaplardan yine. Arkadaşımla beraber oynuyorum. <coughs> e, ben Bibi. O Miko oynuyor arkadaşlar. Bibi'nin yıldız gücünü alabilirim. E, ama hangi yıldız gücünü alabilirim?
Batter up!
Yorumlara yazın bence arkadaşlar.
Home run!
Countdown to chaos.
You made a big mistake! Double trouble! You made a big mistake!
Oha, burası olmadı.
Can't touch this!
Bir
You want this!
Verdiğim ok takımı
Hey, show some respect!
bu arada. Olmalıyız. Bilmiyorum şeyi. Allah. Lan öleceğim. Öldüm ya. Kaç kaç kaç. Shelly seni tokatlar. Ben kaçarım. Ben doğayım.
Home run!
Hop be. Nereden çıktı?
Oradan mı?
Bana tek atar. Ben kaçayım bari. Aksesuar da kalmadı. Gel arkadaş olayım kanka. Canım adamım. Vur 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 vur. Ben arkadaş olmam kimseyle. Kimseye güvenmeyin kardeşim. Neyse kardeşim kaybettik zaten. yirmi on yükü var Shelly'nin. Shelly'ye Daryl zaten hepsini tek atar. Bir görev doldu. Bakalım ne geliyor. Arkadaşlar videoyu açmadan önce e, bize şey çıktı. Efsane gösterisi çıktı. Ama hiç şey çıkmadı arkadaşlar. Yani altın çıktı. Oğlum aksesuar demiyorum. Aksesuar değil. Elim bilmiyorum arkadaşlar söylüyorum. Vallahi. Ee, arkadaşlar ee, şey bir on beş yapacağız. Onun mikrosunu da kaç yaparız bilmiyorum.
Mister Bat wants to play.
Ya vuramadım ya. <coughs>
Home run!
Home run.
Alırım ben bunu.
Alamazsın Crow. Seni döver. Ben olmasam alamazsın. Bak bak bak.
Hayır. Gel.
Bak bak.
Aldım.
Ölüyordum ama.
Çok yavaş geliyor.
Su yükü çalabilir miyim? Çalamam tabii ki. Max benden hızlı ölür. Şimdi yanlış alabileceğini çektiyse seçti, se ah! Secdiyse alırım ben bunu.
Sekiz.
Secdiyse.
Sekiz.
Sec. Taktik kullanıyor bak bak. Mike taktik kullanıyor. Aksesuarla ama yemedim tabii.
You made a big mistake.
Oo. Ben nereye gidiyorum şu an arkadaşlar?
Ya ben ya.
Ben senden bakarak oynuyorum bu arada.
Ben nereye gidiyorum?
Hadi lan benim geldiğim yere gel.
Countdown to chaos.
Bu herkes bir takım görmemiş.
Watch it, nerd!
Sen senden bakarak oynadığım için kötü oynuyor.
Yok mu?
Kaplumbağa dede. Pavlette. Hadi Max'e de az canım.
Hayır, hadi alamam. Aa,
Oo beleş yük vay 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 vay.
beleşik baldan tatlıdır.
Beleşik baldan tatlı değildir. Bal beleşikten tatlıdır. Şimdi buraya geleceğim. Pat pat. Yani bir böyle oynanır abi. Ama adama hasar vuramadım hepsinden. Ne kadar çok iyiyim ya. Oha tek attım arkadaşlar şuraya. Oha buna da tek attım.
Hı?
<clears throat> Crow var olmayan da.
Ha.
Senin öldürdüğün Crow hani.
Mister Bat wants to play.
Ha kalkan al, pardon sayı vuruş.
Mister Bat says hi.
Allah aşkına sen mal mısın ya? Bir kalkan al diyor, pardon sayı vuruşu diyor. Arkadaşlar yorumlara yazın siz ya. Siz hangisini almalıyım? Kimi nasıl kullanıyor? Kimi kalkan kullanıyor?
Somebody order a knuckle sandwich?
<clears throat> Bot gelmedi.
Tough as nails, hard as a rock.
Ee, şuraya vurayım bir tane de. Ağlamasın. Countdown to chaos. Şimdi bu kim? Max. <coughs> Ana hesap, ana hesabımdan otuz bir bin kupa olacağım arkadaşlar. Bunun da videosunu atacağım tabii ki de. Her bin kupada video atacağım. Aldı onu.
I'm a cool cat.
Lan vuramadı.
Sana yedi yük yaptım. Daha ne istiyorsun? Lan bu level aynı takımda mı? Oha. Ya ancak kaçarsın.
Can't touch this.
Kençak, tençak. Arkadaşlar sesi kapatmayı unutmuşum, pardon.
Mal.
Çok güzel vurmadım mı orada? Bilerek ayarladım ben onu. on beş gün var. Tek at, tek atmazsam neyse.
Sağ sağ sağ.
Pat. Dur dur sal bana lütfen. Lütfen. Orçun marketten yarı bandı almış ya. Kız lan sesini. <laughs> Bakayım o diyen kaç kupaymış.
Asla.
G beş kaplumbağa. on altı bin kupa alınmaz. Eh, ben buna
Falan bana.
yirmi rütbeymiş zaten birisi. Pırt. Şimdi arkadaşlar ben hangisini alayım? Hız mı? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Diğeri ben.
Tamam arkadaşlar ben bunu alıyorum ya. Bence bu. Aldım arkadaşlar, bunu aldım. Bakayım diğer bin altın neredeymiş? Kalkan alırım bir de. Buradaymış. Görev yapalım o zaman. sekiz savaş kazan var. Edgar oynayayım. Az kupa zaten bu hesabımda.
Bayağı az var.
Şu, şu tekrar oynayacağız biz.
Tamam.
Ahem, ahem, ahem. Bot geldi. Bir tane, bir tane, iki tane adam bot değil. Sadece bir tanesi bot. Ah, pardon arkadaşlar.
Bu şunu.
Ya abi Edgar'la ben bir seviyede bile birinci olurum yani. Şu an arkadaşlar bu Edgar bir seviye. Şaka şaka. Seni o kadar çok seveceğim ki aklını oynatacaksın. Oo. Vurmayacağım lan inadına, sen al.
Hayır ya bu. Bu ne? Canım az ya.
<laughs> Ağlama. Ağlama. A, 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 a. Neyse sen doğumunu bekleyeyim. <clears throat>
Yani böyle.
<laughs> Trollman. Şimdi ultimi de boşuna kullanayım. Adam çıkmıyor önümüze ya. <coughs> Yok.
Şurada biri var bak.
Ben dedim.
Burada.
Orada yok. Pusmuyorlar, savaşıyorlar. <coughs> Ben ne dedim?
Lan orta.
Seni o kadar çok seveceğim ki aklını oynatacaksın. Lan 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 lan.
Hayvan.
Öldüm lan. <clears throat>
Şu Miku'yu alabilirim.
Miku mu?
Pardon.
Suyu alamazsın. Su iyi oynuyorsa savlar. Su, ed, Stu, e, Su ben on yüklü Edgar'ken bile alıyor. Beni beklesene ya. Aptal çocuk.
Tabletim bozuk.
Kes.
Yalan mı?
Olmasaymış. Osuracağım suratına bir tane.
Destansı çıktı.
Aferin sana. Griff'in üzgün ağlama şeyi çıktı. Şimdi şuradan geliyor mu? Geliyor. elli dokuz elmasım oldu arkadaşlar. Şunu alabiliyor muyum? Bu değil ya.
İlk oynamayacağım yeter ya. Çok az oluyor.
Bana ne? Aşçı Mike alacağım arkadaşlar. <clears throat> Mujlu Mike. Mujlu Mike. Mujlu. İki görev kaldı arkadaşlar. Hadi ama Yağız.
Hı?
Hadi. Icardi. Arkadaşlar sizce Icardi mi Valencia mı? Eskiden Fenerler diyordu ki Valencia daha iyi diyordu. Şu an diyor ki Szymański daha iyi diyordu. Doğru diyor. Ama ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Ama Szymański Icardi'den şu an daha iyi. Kabul ediyorum yani arkadaşlar. Ahmet Duymaz lan. Ahmet Muaz. Neyse aşağıda iki yük var ama almayacağım.
Abi bu ne ya?
Gel lan buraya. Ölme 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 ölme. Şimdi ooo nasıl vuruyor ya?
Aa.
Adam bana sen niye oynamıyorsun ki diyor. Adam bana sen niye oynamıyorsun ki diyor. Adam bana sen niye oynamıyorsun ki diyor. Benim çalıştığımı bilmiyor.
Ben öleceğim, ben öleceğim.
Bana ne?
Neyse yükü al kazandım.
Bekleyeyim bari.
Aa.
Bekleyeceğim. <laughs> Isırık.
Ortaya sok.
Hayır lan sana. Sen bana atar yapıyordun en son. Beni öldüren çocuğu öldürdüm arkadaşlar. Neyse al sen onu. Buyurun benim bir şey mi dedin? Siz aşağıdasınız, ben zirvedeyim. Of be, çok iyi aldım. <clears throat> Kral izleyeceksen bilet vereyim. Acıktın mı sen, yazık sana bebeğim. Hadi ya, hazır ver. Çok uyuşuksun ha. Birbirinin kalkanını almaya çalışıyoruz şu an arkadaşlar. Şu olan kalkanını ama. Eşya olan kalkanını. Alacağım sonra Bibi'yi yirmi beş yapmaya çalışacağım. Zaten bende Bibi'nin hiper şarjı var. E, otomatik olarak şey çıktı şeyden. Adı neydi onun? Pardon. İşte o şeyden çıktı. O kadar. Çıktı işte. Aksesuarını yanlış kullandı bu arada. Yoksa gel lan. Ha, çok güzel. Bu oynamayı bilmiyor arkadaşlar. <coughs> Şuraya atlayacağım, aksesuar atacak. Helal olsun, iyi oynuyormuş. Ben bunu al almaz mıyım? Osuruğumu yesin.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Hayırdır lan sana? Sen kime atar yapıyorsun?
Helal. Al onu.
Hayır. Tek atarsın bu arada.
Dur gelecek buraya. Hayır.
Yandın. Yandım dedikçe buz gibi ayran. Yanında cilveli lahmacun. Hadi. Abi lahmacun. Kıyması bol olandan yen. Lavaşı da yok olandan yen. Gel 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 buraya, gel buraya, aldım. Yedi yüklü adamı aldım. Çok iyiyim. Bir de dislike atalım. Hayra gibi.
Ben ilk oynamayacağım daha.
Ben de Edgar oynamayacağım. Seni o kadar çok seveceğim ki. Aklını oynatacaksın.
Ben bunu alacağım. Aa.
Bu ne ya? Arkadaşlar mesaj geliyor.
Ben yaptım.
Arkadaşlar serisi açıyoruz. Aç. Şu an öbür ta- e, e, hesap arkadaşım.
Ender.
Ender çıktı arkadaşlar. Ender dedi, Ender çıktı. Şimdi ne yapacağız?
Ben yine öyle oyun oynamayacağım.
Bo, Bo gel. Ah be.
Kit oynayacağım.
Bo seçelim, düşman öldürelim arkadaşlar. Şey yapacağız ama.
Ne?
Hesaplaşma oynamayacağız.
Ne?
Ne ne?
Ne oynayacağız?
Bilmem.
Bak oynayalım.
Hmm. Kasa patlatmacı oynayak. Görev var. Kasa patlatmacı seç. Hadi.
Bu değil mi?
Hı hı. Soygun. Ne yedi yüz kupa?
Şey öyle gördüm.
Kim?
Bu.
Evet. Saka saka. Arkadaşlar şu an görev yapmaya çalışıyorum. Ee, I D'mi göstereceğim arkadaşlar, isteği atar. Oha.
Oha.
Arkadaş, oha be.
Oha.
Nane hayvan gibi ya. Arkadaşlık isteği atarsanız oynayabiliriz. Kabul ederim yani. Ama yorumlara da yazın yani arkadaşlık isteği atan kişi benim diye. Yoksa mal mal kişiler atıyor, delirtiyorlar beni. Mesela benim bir arkadaşımın abisi bana istek atmış. Ben nereden bileyim arkadaşımın abisi olduğunu yani. Seni o kadar çok seveceğim ki aklını oynatacaksın yeğen. Abi kasaya vurmayı oynat, oynamayın ya. Ben düş-, düşman öldürmem lazım. Şimdi gider buraya atlar. Mal ya. Piper böyle oynayanlar maldır. Şimdi nereden çıkacaksın sen Muhammed Ömer P? Gel buraya. Öleceksin elinde sonunda ya. Bekleme o kadar. Adam ölümü bekliyor. Sal bana ya. Düşman öldürme görevim var. Dayak yiyeceksin şimdi, göreceksin. Ben bunu yine alırım.
Aa, o nasıl ya?
Ya kasayı patlatma oğlum ya.
Tamam ben düşman öldürüyorum.
Hı. Şimdi şunu öldüreyim. Düşman da öldürme. Düşman öldürme görevim var. Sal bana. Onu öldür. <coughs> Delirtecekler beni bunlar. Kaç düşman öldürmüşüm? Sekiz. Oha. Helal olsun bana.
Sekiz.
Sekiz kupa mı geldi?
Bu kim ya? Elif Nur bana işte. Ha.
Kabul et.
Üç kişi oynuyor.
Ee, dur yazayım arkadaşlar. Yazamıyorum bunun şeyi. Hadi hadi hazır ver. Ya arkadaşlar atacağım on, dokuz, sekiz. Heh.
<coughs>
Keşke yazı yazdırmayı kaldırmasalardı takımlarda.
Kaldırmadılar ki.
Yazamıyoruz.
Ya bazı kişilerde olmuyor. Mesela benim bu hesabımda olmadığı için yapamıyoruz. Bazı hesaplara verilmiyor. Ben bu hesapta galiba yaşımı yanlışlıkla üç yapmıştım o yüzden.
Bunda da öyle yapmışsın herhalde.
Yok lan onda var.
Yo, bunda da yazılmadı.
Ha gerizekalı. Direkt hangi takımdaysan onun sohbeti gidiyor. Mesela ben bu hesaptayken bir takıma katıldım. Ee, o takımın direkt sohbet edemiyorum kişiyle.
Hmm.
Vur şuna ya Elif. Aptal Elif. Aptal. Aptal. Bir de diyor sen bana niye küfür ediyorsun? Edilecek durumdasın çünkü. Okuldayız şimdi arkadaşlar. Geliyor mal hareketler yapıyor. Bir de diyor bana sen niye bana vuruyorsun? Tabi vururum mal mal hareketler yaparsan. Ah be ölüyordu. Sal bana düşman öldür görevim var ya.
Ne oluyor da burada?
Şu an çok büyük savaş var. kırk canım çünkü kaldı. Evet öldürdüm ama öldüm. Bir de tırnağımda yara çıkmış arkadaşlar. Acıyor ya. Lan!
Ne oldu?
Arkadaşlar aşağıda e, Tüccar Gale'ın sırtındaki şey var. Gale dönemine getirmişler. Gale Brawl Pass halini. Bak şu aşağılarda onlar var. Şuradakiler.
Ha, anlamadım.
Onlar. Aga be.
Aga bu ne ya?
Onu ulti atamıyorsun oğlum.
Aga kendisi atıyor.
Ben shield candy. Öldüm arkadaşlar. Oha adamların kazasına doksan yedi hasar vermişiz. Tamam ben prime modumu açmaya başlıyorum. Ben düşman öldürmeyi bırakacağım.
Bak şunu ya. Aga vurulmuyor.
Lan beş yüz canım kaldı. Seni o kadar çok döveceğim ki aklını oynatacaksın.
Ya Elif hep çalıyor killerimi, bak döveceğim ya.
Elif mal ya. Seni o kadar çok seveceğim.
Ben ölmeyeyim şu anda.
Acıktım ya. Kaybettik arkadaşlar.
Benim ikili aldıklarımı hep sen alıyorsun.
<coughs> Hadi yedi, ah be. Hayır, bir kill kaldı. Tekrar oynayın.
Ben yanlışlıkla çıktım. Ben bunu oynamayacağım.
Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Ee, bir dahaki video için beş like yeter arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.